Değerli sosyal bilgiler öğretmeni meslektaşlarım, hepinize merhabalar. 2025 ÖABT'ye yeniden ve yeni hazırlanmak isteyen sosyal bilgiler öğretmenlerin başarılarında katkım olmasını istediğim için bir yıl boyunca nasıl çalışmamız gerekiyor, ÖABT'yi nasıl değerlendirmemiz, zamanı nasıl yönetmemiz gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Başlangıçta atanmayı kafamıza koymamız ve bunu amaç edinmemiz gerekiyor. Mesai harcadığımız bir iş olarak görmemiz gerekiyor. Çalışmaya karar verdikten sonra bir tane ajanda edineceğiz. İlk çağ uygarlıklarını çalıştıktan sonra testini çözeceğiz ve konu anlatımlı kitabı bitireceğiz. Zaten ajandamızda not almıştık. Bundan sonra sadece soru çözmeye kendimize adayacağız. Tarihte 10 ünite var. 10 üniteyi ikinci döneme kadar bitirip sorularını çözüyor olmamız lazım. Konular bitene kadar her hafta en az bir deneme yapmamız gerekiyor. Son 5 yılın sosyal ÖABT sorularına baktığımız zaman daha çok bilgi ağırlıklı, bazı sorular ise bilgi temelli yorum gerektiren ama genel olarak da bilgi ağırlıklı sorular. O nedenle aldığımız ajandaya konu dağılımına göre notlar almamız gerekiyor. Önemli olarak gördüğümüz, altını çizdiğimiz yerleri not etmemiz gerek. Bir örnek vermek gerekirse, benim 2024-2025 sosyal bilgiler öğretmenleri için hazırladığım konu anlatımlı kitabımda özellikle şu şekilde yap. Usta bilgiler, notlar. İşte bu usta bilgilerde önemli olarak gördüğüm yerleri siz de not alabilirsiniz. Koyu şekilde yazdığım yerlerin altını çizmemiz gerekiyor. Zaten 2024 yılı sosyal bilgiler ÖABT'de bu koyu ile yazdığım yerlerden de yine sorular geldi. Hangi üniteden kaç soru çıkıyor tarihten diye soracak olursanız, ilk çağ uygarlıklarından bir soru çıkıyor. İlk Türk devletlerinden bir soru, İslam tarihinden bir ya da iki soru, Türk İslam tarihinden iki soru, Osmanlı tarihinden 6 soru, demek ki buraya dikkat edeceğiz. İnkılap tarihinden 7 soru, Avrupa tarihinden 4 soru ve Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden 1 ya da 2 soru gelmekte. Böylelikle tarihte 24 soru, coğrafyadan 21 soru, yan alanlar dediğimiz bölümden ise siyaset biliminden 9 soru çıkıyor. Buna dikkat edelim. Siyaset biliminden de son yıllarda KPSS vatandaşlığa daha çok yanaştırmışlar soruları. O yüzden çok zorlanmayacaksınız. Genelde yasama, yürütme, yargıdan sorular gelmekte. Antropolojiden, sosyal bilgilerin temellerinden, bilim ve teknolojiden soru gelmekte. Onların da toplamı 6 yapıyor. Yani yan alanlardan toplam 15 soru geliyor. 24 soru tarih, 21 soru coğrafya, 15 soru yan alanlar ve 15 soru da sosyal bilgiler öğretmenliği eğitim kısmından gelmekte. Toplam 75 soru. Amacınıza ulaşmak için emek vermemiz gerekiyor. Emeksiz yemek olmuyor. Yufka yüreklerle çetin yollar aşılmıyor. Önümüze zorluklar çıkıyor ama bu zorlukları aşmak da bize düşüyor. Onun sonrası güzel, aydınlık yarınlar olacaktır. Umudunuzu kaybetmeyin, çaresizliğe de düşmeyin. Bana Instagram'dan mesaj yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.